Erdem attı ters tarafa. Top Mehmet Ali'de. Mehmet Ali'den Velihan'a. Mehmet Ali tekrardan aldı. Mehmet Ali! Muhteşem bir gol.
Harika bir organizasyon gerçekten hocam.
Mehmet Ali'den.
Kızagan F C'den.
Kızağın sonunda golü buldu. Mehmet Ali'nin yirminci dakikadaki golü. Dakika yirmi yirmi bir falan.
yirmi iki hocam.
yirmi bir yirmi iki işte. Hamza da top. Hamza topu kontrol edemedi. Fatih de Fatih. Fatih attı topu arkadaşına. Top Hamza'da. Tekrardan Fatih'e. Fatih şu kanatları çok güzel görüyor. Ara pasını attı. Tekrardan ortaya. Gol Fatih Eren. Fatih Eren'e sadece dokunmak kaldı. Muhteşem bir asist. Şu anda altı bir skor. İlk yarının son dakikalarındayız. Dakika yirmi üç şu anda. Hakemimiz oyunu başlattı tekrardan. Aldı topu. Vurdu. Velihan vurdu. Sekti tekrardan ve gol. Gol gol gol. Alp Türk'ün golü. Kızağı'nın ikinci golü Alp Türk'ten geliyor. Takımını oyunda tutuyor Alp Türk. Velihan attı. Çok güzel bir pas. Erdem güzel kontrol edemedi. Erdem aldı tekrardan topu. Erdem çekti. Erdem'den bir pas. Velihan kaleci. Müthiş bir kurtarış. Hamza ileriye doğru attı. Fatih koşuyor. Fatih. Fatih aldı topu. Ne yaptı etti aldı. Hamza muhteşem bir vuruş. doksanın hakem Hamza'yı uyardı. Böyle hareketleri yapmaması adına. Hocam biraz sert bir mücadele oluyor. Son dakikalara da yaklaşmış bulunmaktayız. Aldı Mehmet Ali vurdu. Oyuncudan sekti gol. Erdem. Erdem kaleciye büyük bir fake verdi ve gol oldu. Muhteşem bir gol.
Kızağan'ın üçüncü golü Erdem'den geldi. Attı Fatih. Fatih'ten bir top kaybı. Orada Velihan topa koştu, yetişemedi. Biraz hızlı bir top onun için. Tekrardan top Parçalona'da. Parçalona Eren. Eren attı topu ileriye. Top Fatih'te. Fatih Eren. Fatih Eren vurdu ve gol. Çok soğukkanlı bir bitiriş.
Çok
Fatih Eren bunları gerçekten iyi yapıyor hocam.
çok iyi bir pas geldi hocam.
Ya cidden çok güzel bir gol Fatih Eren'den. Hocam Parçalona buralarda iyi kapandı. Ne kadar orta sahada etkili olmasa da yani defans kısmında etkili bir defans gösterdiklerini, savunma gösterdiklerini söyleyebilirim.
Kızağan takımı tüm riskleri alıyor yavaş yavaş hocam. Bu da kontralar bulmasına yol açıyor.
Fatih. Fatih. Fatih attı topu Mustafa.
Bu pozisyonda da olduğu gibi.
Bir olur, iki olur, üçüncüsü olmaz dedi. Mustafa attı golünü. Değişiklik diyor Parçalona takımı. Dakika kırk.
Enes çıkıyor numarası.
Maç şu anda sekiz üçlük Parçalona'nın üstünlüğü var. Hamza açtı ortaya, Erdem çıkarttı. Yiğit'in vuruşu. Erdem. Tekrar Erdem'e. Yiğit'ten Hamza'ya. Hamza. Hamza çekti soluna. Hamza vurdu. Muhteşem bir gol. Yine filelerini ağına alıyor. Muhteşem bir gol. Hamza'da on bir numara. Dakika kırk iki. kırk iki. Hamza aldı tekrardan topu. Hamza aldı. Hamza vurdu, yine gol. Hamza, Hamza, Hamza. Hamza'nın bu müthiş golünü çekemedik. Dakika kırk üç. Tekrardan Hamza'nın golü. Parçalona. Top Yiğit'te. Fatih devam etmelerini söyledi. Hakem aynı görüşte değil. Parçalona'da topun arkasında.
Kritik bir yer. Topun başında Hamza vuracak gibi gözüküyor hocam.
Hocam Ham Hamza bugün cidden çok güzel goller attı.
Ama
Zeki de vurabilir.
Zeki.
Zeki, Zeki vurdu. Muhteşem bir gol. Frikikten. Kadife bilek.
Gerçekten çok iyi vurdu hocam.
Zeki. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Zeki dakika kırk dörtte buldu golü. Kızağın. Kızağın takımı topu kaybetti. Hamza. Hamza her yerde. Bıraktı topu Fatih'e. Fatih vurdu, kaleci. Hamza'dan bir rövaşata denemesi, muhteşem bir gol. Bu adam neler yapıyor? Maestro. Orkestra şefi. Fatih ve Hamza'dan muhteşem bir gol sevinci. Dakika kırk altıda Hamza'nın muhteşem golüyle.
Gerçekten harikaydı hocam. Tek kelimeyle harika.
Topa vurdu Mehmet Ali. Dışarıya gitti. Evet sayın seyirciler. Bir METU LEAGUE maçının daha sonuna geldik.
Gerçekten güzel bir maçtı hocam. İki takımın da ayağına sağlık.
Parçalona'nın farklı galibiyetiyle sonuçlandı.
Sonuçlandı.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Burası METU LEAGUE.